Kemal İstanbul'da. Ya hayır.
Belanı vermesin senin ya.
Abi hazırlıksız yakalandım. Ya çok beğendim bu e, Turkish e, Stream Fails'ı. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öncelikle beni de koymuş olduğunuz için. Helalsiniz. Güzel olmuş. İkisinden de kork. Evet gene korktum. <laughs> Meteor düştü. Ya düşmüş de bizim işte birkaç arkadaş, yani birkaç arkadaş derken işte Rize'de Mize'de falan insanlar çıkıp böyle şey aramaya başlamışlar. Meteor aramaya başlamışlar ama meteoru bulamamışlar. Hani öyle bir şey de var. Düştü diyorlar ama hani neyin düştüğüyle alakalı kimse bir fikri kimse bilmiyor. Acaba beni görenler mi düştü ya? <laughs> Şaka. Şaka. Dur, Kurtlar Vadisi, bunu izlemeyelim. Ee, bu ne olaki? Ha, bizim video yapmış Ali Rıza. Bu bu. <laughs> Ego. Ya da birazdan burnum düşecek yani gerçekten. Artık yapma espri yapma. Yapma Anna. <laughs> Tamam bir dakika. Ne sormuşlar demiş ki arkadaşımız. Dur bakalım. Anna Resident oynayacak mısın? Oynayacağım arkadaşlar. Birazdan geçeceğim. Ka- ne kadar, kaç saat oldu ben yayını açalı, bir saati söyleyin bakalım bana. Resident'ı ne zaman geçeceğimi size söyleyeyim. Ego. Kalp. Ya ne yapayım? Ne yapayım? Anneciğim bugün nasılsın? Çok teşekkür ederim. Ata çok iyiyim. Çok sağ ol. Sen nasılsın? Abla ilk bağışım animasyonu izlersen sevinirim demişsin de link çok korkunç geldi. Ben en iyisi bunu önce bir e, şurada açayım. Ne? Allah belanı vermesin ama senin ya. Aç. <laughs> Ya yok artık. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet. Çok sağ ol. Merhabalar, benim bir videom var. Rayman Leyla klip parodi. Zaten bir buçuk dakika izle. İzlemen benim için çok önemli. Please. Yükledik buraya. Kalsın burada. Ana. Hadi bakalım. Yeteneksizsiniz. Yapmam yok mu peki? Anna ne yapayım? İyiyim Hakan, sen ne yapayım? Selamlar, iyi yayınlar demişsin. Link göndermişsin. Bakalım ne göndermişsin link.
Mümkün değil.
Ya bu çok iyi ya. Bu çok iyi ya. Ya lütfen bir yere chat bunu izleyelim ya. Kelebek yüz bits göndermiş. Mithat çok teşekkür ederim. Bu mesaj özel bir frekansta gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli falan filan. Bunu zaten yüz kere yaptılar bana. Ben de unutmuştum hatta, hatırlatayım. <laughs> Ama unutmadığıma göre demek ki bilemiyorum. Abla bugün çok sevdiğim yakın bir arkadaşım olan Yağmur Sunar'ın doğum günü. Benim için ekranı büyütüp onun doğum günü kutlar mısın? Buradan kutlayayım direkt. Ee, Yağmur Sunar'cığım, Taha senin doğum gününü kutluyor. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara demek istiyorum.
Hadi herkese iyi yayınlar. Bu kadar gülmek yeter bana demişsin. beş yüz bits göndermişsin. Ondan önce de sende bir heyecan var. Bak bu arada chat temizliği lazım. Haberin olsun. Ay biliyorum ya, onu yapacağız zaten. Çok teşekkür ederim. E, bin bits göndermişsin toplamda. Çok sağ ol. Hoş geldin tekrardan. Gitmeyeydin iyiydi. Abla iyi yayınlar. Buradan Shadow'a selamlar. Shadow. Shadow kimdi? Shadow'a selamlar. Tamam Efekan. Ee, Screen Hosted. Ha bu ta, T S K yazısı, tam bunu okumuştum zaten. Her şeye gülüyor. Evet, komiğime gidiyor her şey. Resident Evil var var. Ha şey en son, en son şeyi sormuştum. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? Kaç dakika olmuş yayına başlayalı? kırk beş. Yani oynarız ya. iki dakika ha iki dakika. <laughs> Tamam oynarız. Şu parodiye bakalım. Ya ben bir yeteneksizsiniz yapayım ya. Yetenek Twitch falan. Böyle çağırayım genç yetenekleri burada böyle bir klip çektireyim. Nasıl olur? Nasıl olur? Yayına başlasın artık. Leyla.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş, bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok.
Ya.
Bana geri gelip hadi amacıma koş. Yine sor, yine gelip bana.
Güzel olmuş bence. Bir tanesi demiş ki ya hiç utanmıyor musunuz ya demiş. Ya sen cesaret et bence. Belki içinden güzel bir şeyler çıkacak. Soru işareti yollamayın. Çakma Reymen işte güzel olmuş. Çocuk denemiş en azından. Tebrik ediyorum seni Pilot Burak'cığım. En azından cesaretinden dolayı tebrik ediyorum seni. Soru işareti mi? Niye soru işareti? <laughs> Ya sen bu chat'e bakma. Bu chat hiçbir şey beğenmiyor zaten. Bana da cringe diyorlar. Öyle olmasam da iyi. <laughs> Öyle olmasam da ki bana da cringe diyorlar. Eğer sınava girecek öğrencilere ta- tavsiye veriyor. B G, B G.
Yayın yirmi altı dakikadır açık. Burada on beş bin kişi toplanmışız. Bence bizden bir yarrak olmaz. Boş verin. Vallahi billahi bak. Boş verin. Hani çalışan adam şu an zaten çalışıyordur, anladın mı? Yani daha yirmi altı dakika olmuş, on beş bin kişi buraya niye toplandınız yani?
<laughs> Ne kadar doğru.
Hani çalışan, vallahi çalışan adam çalışıyordu zaten, anladın mı Kemal?
<laughs>
Boş verin.
Ay dur.
Söndürsene, mumunu söndür.
Kamerayı küçültemiyorum. Niye?
E.
Ha, kilitlemişim.
Ananı.
T.
O zaman T olabilir yani.
Kanka.
Kanka E değil mi?
Kanka kanka. Kanka.
Oldu.
<laughs> E değilmiş de.
Kanka. <laughs> Mumu söndürsene tamam beni bitirdi.
<laughs> Ne oldu ben anlamadım, gülesim geliyor ama.
E dönüşüyormuş oğlum. <laughs> Demek ki onu da öğrenmiş olduk. Mouse'un tıkıyla E.
Bir anda mezar taşı oldum diyorum, ne oldu amına.
Ben anlamadım.
Ya oğlum bilen biri varsa yardımcı olur zaten biz.
Bu arada ben ger gerçekten bu arada bilen biri bunu ya.
Ya biri bana böyle kazanda leke var yazıp duruyor. Ben anlamadım. Kazanda neresinde leke var ya? Kazanda leke var, kazanda leke var deyip duruyor. Nerede leke var kazanda? Leke değil bu yazı. Leke falan değil. Allah'ım ya Rabbim. Orada işte. Ay o kazak da değil ki ama ben hep leke o. Hayır değilim. Ay değilim ne ya? Hayır leke değil.
Gelsin çözsün o zaman amına koyayım.
Ya, hayır oğlum sana bir şey demedim. Adam belki
Adam kaç ay adam kaç aydır sunucuda oynuyor.
adam, belki çok
Amcık bilen birisi vardır çözer diyor.
Kardeş, Bir dakika bak adam belki çok, oğlum, Adam belki çok bilen birisi amına koyayım.
Biliyorsan çöz, bilmiyorsan konuşma amına koyayım.
Adam belki altmış yaşında amına koyayım.
İşte a- ar- arka planı merak ediyordum işte bu işte.
Bol küfür içerikli bir-
Ekran hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Bol küfürlü bir video daha. Ne yapsak düz tırmandan tahin pide bu ne ya?
Ula oğlum kaç yaşını geldin? Hala bilgisayar oynuyorsun. Sen ne zaman evleneceksin lan?
Ulut benim lutuma dokunma.
Başlarım senin lutuna ha. Sen de bir şey söylesen lafına.
Çocuğum ananı dinle. Evlen evlen de bul belanı.
İkinizin birden defterini düreceğim ben. Dur bakalım sen. Kanar herifler size. Ah ah çavurun doğurdu ah.
Ne oldu kız Fatma abla, neden ağlayıp durun sen?
Evlenmiyor diyoruz. Benim bir torun sevmek
Ne ya bu?
Fatma abla ben seni bir yere göndereceğim.
Senin derdin devası bende ablam. Bak şimdi mayalı hamur katmer gibi açarsın. Bol tahinle şekeri güzelce yediriyorsun. Acık dinlendi mi?
Reklam mı yiyoruz şu an?
Bir on daha tahinle şeker tereyağından beraber veriyorsun fırına. Çıkar çıkmaz dayıyorsun alnına. Antep fıstığı, ceviz. Doğrayıp aldın mı servis tabağına? Diziyorsun kaymak gibi dondurmayı. Buz gibi. Sonra ve bir daha Antep'i, cevizi üstüne Koçarlı'nın dağlarından hala
Reklam anlamadım ki. Reklam izliyoruz gibime geldi neden? <laughs> Kaç lira aldın doğruyu söyle. Yok vallahi ben açmadım, bana yollandı. Bana yollandı. Benimle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yollandı. <laughs> Abla Abla dudaklar kırmızı, dişler sarı, yoksa sen Galatasaraylısın. <laughs> Ya benim dişlerim sarı falan değil. Benim dişlerim beyaz. Ben sigara kullanan bir insan değilim. Kahvem vardır, çayım vardır ama asla sigara kullanmam. Ya yeter artık, yeter yeter. Beni bir salın ya. Tamam tamam inandık, dişler beyaz. <laughs> Subscribe olmuş Furkan Özdemir kırk yedi, aramıza hoş geldin. beş T L göndermiş. W yazmıştı Alex X. Hangi konu bakımından da Alex X? <laughs> W derken. Abla ilk bağışım sana, bu bağışta ilk editimi sana atıyorum. İzlersen sevinirim demişsin. Allah'ım herkesin ilk bağışı bana herhalde. Çok mutluyum şu an. S Anna Resident on yapısını okumuştum zaten. Turuncu ya saçma tütün kokusu geldi buraya. Hayır ben sadece böyle çok yani kısacası sigara genelde tüketmiyorum yani.
So don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick.
<laughs> Oha çok iyi.
Dumandır.
Abi bu ne? Bu ne? Aman eziyet çektiriyorlar ya çocuklara. Ne izliyoruz ben de bilmiyorum valla. Aa. Arkadaki sesleri duyuyor musunuz? Çok korkunç değil mi? İsa Musa sen bizi İsa Musa sen bizi kutsa yazmış bir tanesi de.
Görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak? E, görüşmüyorum. Para üç yüz diye para vermişim telefona.
Aklıma ne geldi chat? Ya, Yazık.
Telefonu da kırdım.
Oo çok iyi. Allah bilir ne olacak. Ha doğru, horoz sesi vardı burada. Kıracak. Oy. Ne?
Bir milyon nedir ya? Bugün kıçını açanın üç milyon takipçisi var. Ulan kıçını açan üç milyon takipçi buluyor. Bu kadar vaaz ediyoruz. bir milyona yeni çıktı. Yazıklar olsun size.
Gerçekten şunu chat'e şöyle bir şey yazmak istiyorum şu an.
Ne? Oo, dayılara bak. Oo! Anla yayın, Anna'nın yayını baş... Bunu gördük az önce. G G. Of, yayında böyle bir şey olsa var ya bana. Aman.
Tamam güzelim, geleceğim yanına. Sen niye böyle yapıyorsun ki bana şimdi trip atıyorsun, ben onu anlamadım.
Böyle bir şey olamaz abi. Abo.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle abla.
Benim oğlum, on beş yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
<laughs> Evet. Wow.
Hayırlı olsun ülke.
<laughs> Hayırlı olsun ülkemize.
Alırım.
Sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle, o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın.
Dayı neden? Neden yani? Peki neden?
Ne çalıyor?
Allah'ım yarabbim.
Biz almadık.
Kim aldı onları be? Kim
Belediye başkanı korona var diye
belediye başkanının anasını da babasını.
Aa!
Bunları mı gönderecek size?
Korona var diye dezenfektan.
Korona var diye dezenfektan diyor bir de ya.
Davranışta bulundu mu?
Hayır.
Olabilir ama o yine de bir insandır.
Aga be.
Korkunca ne yapıyor?
Korkuyor.
İnsan gibi mi?
Hayır, hayvan gibi.
Size bir laf sokayım mı? Neyse, sokmayacağım laf falan. İnanamıyorum. O ne ya?
Burada burada.
Sen ne kadar cici bir minnaksın ya.
Aa, kedi, kediler normalde yıkanmayı sevmiyor.
Akıllısın, efendisin, uslusun, dur ayaklarını. Şunu
Ay birazdan atlayacak gibi duruyor. Çok korkunç.
Adettendir, bana bak bana. Bana. Adettendir, ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. Hoppa. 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 Hop. Göz uçlarını. Hop ağzını böyle. Bak bana bak bana. Gel gel. Hoppa.
Aa, saldırmasından korkuyorum.
Hoppa. Hoppa. Kaldır burayı, burayı da güzel.
Ya ne yapsak, siz bugün tutturdunuz oyun oyun diye oyun mu oynayalım direkt? Onu mu istersiniz? Ha bir dakika, bir tane bir şey vardı. Şemmame İbrahim Tatlıses. Hadi bakalım.
Atma. Sikik.
Ya ama yani niye hepsi beni buluyor? Gerçi
Bekle, senin amına koyacağım seni.
Allah Allah. Anlasam keşke.
Hile, hile kesin hile.
Aa ben bunu oynamıştım.
Yuvan yıkılsın.
Ben T P T oynayabiliyorum.
Evladı. Yıkık orospu çocuğu. Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Vay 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 vay. Nice. Saçındaki yağa bakmadan titiz ayağına yatan yarışmacının dramı. <laughs> Bu nasıl bir başlık ya? Böyle bir başlık konur mu? İşte saçındaki yağa bakmadan titiz ayağına yatan yarışmacının dramı. Öyle başlık mı olur ya? Bu neymiş?
Beni tanımıyorsun. Daha mahkeme kapısına varmadan yok ederler adamı. Dinlerler mi seni?
Belki seni dinlerler. Ne de olsa eski mafyasın.
Ne dedin sen?
Mafyasın dedim. Anlaşırsınız.
Ne diyorsun ulan sen? Ağzını topla ağzını. Kim söyledi sana mafya olduğumu?
Bu ne ki?
Ben mafya değilim. Hiçbir zaman olmadım.
Abla dişler kırmızı, dudaklar beyaz.
Benim arkamda polis yoktu. Milletvekilim yoktu. Ben...
Abla dişler kırmızı, dudaklar beyaz. Ben de kalp attım. Bir yandan bir yan... Zaten ben de anlamıyorum ki siz böyle her şöyle şöyle diye açıklayınca zaten anlıyorum yani. Teşekkür ederim. Çok tatlısın. Ya tamam artık.